Sonra
Ya o gün nasıl geçirdiğimi hatırlamıyorum. Bir gün sonra zaten dükkana geçtim. Sözleşmeye dikkat ettim işte. Sözleşmede Selim Bey'in telefon numarası vardı zaten. Oradan Selim Bey'i aramak istedim. Daha Selim Bey'i aramaya fırsat kalmadan zaten Selim Bey direkt kapıda belirdi. İçeriye paldır küldür girdi, bağıra çağıra.
onlar da ertesi gün anlamışlar çünkü dekontun sahte olduğunu. Ama öyle geliş çok çirkin olaylar yaşanmıştı.
Direkt bayağı içeriye girdi, bağıra çağıra, hakaretler savura savura aramamın verdiği içeriye girdi. Ben de neye uğradığımı şaşırdım. Hani hem çevrede insanlar var hem de o bölgede itibar sahibi olduğumuz için bir anda itibarımızı da kaybettik biz. Kavga, gürültü, patırtı derken. Geldi işte orada kavgaya tutuştuk. Ben paramı istedim ondan, o da arabasını istiyor bir yandan. Ben de neye uğradığımı şaşırdım. Yani o anda çok kötü şeyler olabilirdi. Çekmeceye bir uzansaydım daha farklı şeyler olacaktı da.
Çekmeceye uz... Aa, yok aman sakın hiçbir zaman, hiçbir zaman öyle şeyler düşünmeyin.
Yo, panik alıyor. Birisi geliyor mekanınızı basıyor. Yani hiç olağan şeyler değil tabii ki de.
Tabii o, evet ama basmış gibi olmuş o güzel, o, onun davranışı.
Ben o anda neye uğradığımı şaşırdım zaten. İyi ki de öyle bir şey olmamış tabii ki. Yani en azından o psikoloji olmadı üzerimizde.
Ya ne demekse hem kendi elinizi, tabii hem kendi elinizi hatada bırakacaktınız. Hem karşıda aman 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 öyle. Ama çok çirkin şeyler yaşanmış.
Ya bayağı şey oldu ya.
Ee, istenmedik şeyler. Şimdi
Selim Bey orada üstüme yürüdü. Bayağı beni patakladı. Aramızda bayağı kavga, gürültü çıktı. Ya cam masanın üstüne attı beni. Dükkanda cam masa vardı. Cam masa kırıldı. Oradan işte yaralandım falan ben. Sonra hastaneye falan gittik.
ay ya başka darp raporu falan.
Darp raporu aldım ben. Şikayetçi oldum Selim Bey'den. Zaten mahkeme süreci de devam ediyor.
O kadar üzülmüşler ki. Yani siz de hak verirsiniz. Belki sizin de o gün hani e, yani siz de dolandırılmışsınız, onlar, onlar da dolandırılmış.
Ya ben bu tufaya düşecek kapasitede biri değildim ama hani o an zaten ailevi sıkıntılarım vardı. Onları düşünürken o curcuna da işte bu durumda yaşandı yani başıma geldi.
İşte olacağı varmış.
Yoksa hayatta böyle bir şeyin içine düşüp de gelmem de hani gelmeyecek şey başınıza gelir derler ya, öyle bir şey oldu.
Ya Tarık Bey hiç öyle demeyin biliyor musunuz? Yani artık insanlar şey diyor ya, e, Selim Bey de aynısını söyledi. Ben gülerdim dedi insanlara hani ya nasıl inanıyorlar böyle şeylere, inanılır mı hani diye başıma geldi.
Aynen. Ben de gülerdim internette hep görürdüm videolarını falan haberlerde çıkardı.
E işte bak hani evet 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 ama oluyormuş. Ama burada onlar çok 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 üzgünler. Yani size haksızlık ettiklerini ve özellikle o yaşanan şiddet, çirkin şiddet olayından dolayı e, çok üzgünler ve sizden özür dilemek, sizden e, onlara bir şans e, vermenizi isteyecekler. Ben sizi o, ha, onların yanına götürsem gelmez misiniz?
Ya Selim Bey
Şöyle yapalım. Onlar sizin için bir video hazırladılar araçta.
Selim Bey kendisi tek gelmemiş mi onlar derken?
Ee, yok, eşi de çocuğu da yanında. Çok güzel bir oğlu var bir tane ufak. Çok tatlı. Zaten eşi Aysena Hanım diyor ki yani hani Tarık Bey'den özür dilemeliyiz, özür dilemeliyiz. İnanın başka bir şey demiyorlar. Ee, siz araca gidip videoyu izleyin. Gelmek isterseniz biz sizi bir şansım olsa masasında bekliyor olacağız. Ama yok ben hani görüşmek istemiyorum o insanlarla derseniz araç sizi nereye isterseniz bırakacak.
Tamam, bir izleyelim bakalım.
Buyurun.
Sağ olun.
Görüyorsunuz değil mi? Yani Tarık Bey'i de izlediniz. Selim Bey'i de Aysena Hanım'ı da tertemiz insanlar. Zaten böyle insanları buluyorlar. Ha bakın insanlar şunu da dedi. Ya hiç ben böyle bir tufaya düşeceğimi düşünmezdim. Hani tabiri caizse ya da böyle bir şeye inanacağım aklıma gelmezdi dediler. Değil mi? Ama geliyor demek ki. Ne olur dikkatli olalım. Ne olur. Ama ben bu üç insanın yan yana geleceğine inanıyorum. Yani aynı dertten muzdaripler. Evet, o şiddet olayı istemeden olmuş ki asla olmaması gereken bir şey. Olmuş ama ben de onu bir biçimde konuşarak, belki dostluk ederek tolere edebileceklerini düşünüyorum. Görüşürüz.
Merhaba Ayşegül Hanım, hoş geldin.
Merhabalar. Ya çok çok sizlerden iyi olmasın yani, sizin gibi çok tatlı ve iyi bir insan ee, Tarık Bey de. Çok üzüldüm. Ona da çok üzüldüm. Aranızda yaşanan husumet zaten hani e, aslında asla yaşanmaması gereken, yani iki mağdurun arasında asla yaşanmaması gereken bir şeymiş ama yaşanmış.
Kesinlikle.
Hazırladığınız videoyu izlemek üzere araca gitti o.
Hı hı.
Ee, valla ben geleceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Yani sizlerin de ne kadar üzgün olduğunuzu e, ve hani tek isteğinizin hakikaten e, özür dilemek olduğunu
Kesinlikle
Evet, siz bize bir
söyledim.
vicdanımız hiçbir şekilde rahat değil.
şans verdiniz, o da bize bir şans verir diye umuyoruz artık.
İnşallah. Ben geleceğini düşünüyorum. Munis bir insan.
İnşallah, inşallah.
Yani hani böyle iyi bir beyefendi.
Kardeşim Tarık merhaba. Ben Selim. Aslında bu videoda söyleyeceklerimi sana dükkana gelip söyleyecektim. Ama gene de ne bileyim tekrar gelinmekten çekindim. Bu durumda hani bu yaşanan şeyler hiç hoş şeyler değil. Biliyorum haksızım. Ama sen de biliyorsun ki bu durumda ikimiz de mağduruz. Ee, senden ricam gel programa, tüm Türkiye'nin önünde sorunlarımızı halledelim.
Gerçekten gelirse uzun süreden sonra e, mutlu bir gün geçireceğim diyebilirim Ayşegül Hanım. Çünkü gerçekten büyük sıkıntılar yaşadık. Onun buraya gelmesi beni şu an çok mutlu edecek.
Esasen o ilk sinir anı geçtikten sonraki pişmanlığım hani eşim de bilir.
Vicdanım rahatlayacak, vicdanımız rahatlayacak.
Çok kötü hani ama bir anlık sinir işte olmaması gereken bir şeydi.
Ee, onu da söyledim yani olmaması gereken bir şey ama zaten hani o anlamda şey bir beyefendi yani e, aklı başında bir insan.
İnşallah.
Yani o da evet
Keşke öncesinde tanıma fırsatımız
Keşke farklı
ama
olsaydı.
şartlarda, farklı yerlerde tanışabilseydik.
ama işte yani evet sizin de başınıza gelen onun da başına gelen e, yani
Maalesef. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm.
İnşallah söyleyeceksiniz kendisine gelir diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Yani gelsin kendinizi kendisine bir ifade edelim.
Zaten evet, kesinlikle gelirse o da bizi anlayacaktır. Öyle umuyorum.
Ya muhakkak yani muhakkak çünkü e, hakikaten şey değil yani hani e, iki tarafın da inisiyatifi dışında çirkin bir olayla e, karşılaşılıyor.
Öyle umuyorum. Kesinlikle iki taraf da mağdur şu an. Gerçekten o da çok mağdur bizden.
İki taraf da mağdur aynı şekilde.
Yani gene şikayetini geri almasın.
Aa buyurun buyurun geliyor. Gel Tarık Bey buyurun.
Merhaba Ayşegül.
Merhabalar, hoş
Buyurun
Videoyu izledim,
geldiniz.
oturun.
gelmeye karar verdim.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Ben geleceğinizi de düşünüyordum açıkçası Tarık Bey.
Sağ olun.
Yani gelirsiniz diye düşünüyordum.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Allah sağ olun.
Yani aslında hani sizler kendiniz birbirinizle ne yaşadığınızı, başınıza ne geldiğini çok iyi biliyorsunuz ama seyircilerimizle bir kere daha bunu değil mi konuşalım? Yani e, bir araba var ortada. E, Selim Bey ve Aysena Hanım'a ait. Bir ev alabilmek için, üzerine para tamamlayabilmek için arabalarını satmaya karar veriyorlar. Doğru mu?
Evet, kredi çekecektik
Evet.
E, kredi çekecektik üstüne diyorlar.
üstüyle de. Evet.
iki yüz on bin T L gibi bir fiyat belirliyorlar. Daha sonra bu fiyatı düşürerek iki yüz beş bin liraya internette e, bulunduruyorlar arabalarını. Daha sonra bir alıcı çıkıyor Zafer adı altında. Yani isminin Zafer olduğunu söyleyen biri çıkıyor, arabaya talip oluyor. Ve diyor ki gelin arabamı şey e, a, arabayı bana verin, arabayı satın almak istiyorum diyor. Bu arada diyor ki benim bir kuzenim var otogalerici. Ee, oraya diyor şey yapacağız arabayı.
Hı hı.
Tarık Bey'i arıyor. Tarık Bey de diyor ki böyle böyle bir araba satmak istiyorum. Ama ben kendim gelemiyorum. Hatta bir sahte asker kimliğiyle her iki tarafı da kandırıyor bu arada o asker kimliğiyle.
Evet.
Yani ikna sebebi oluyor biraz onlar için. Gelemiyorum ama kuzenim ve babam gelecek. Bu arabayı e, Satmak istiyorum size diyor. İki tarafı da bu biçimde kandırıyor. Hatta notere gidiyorlar. Düşünün yani, babası mı değil mi belli değil. Biriyle notere gidiyorlar. Ee, Tarık Bey'den e, acil diyor ki hani para yatırman gerekiyor. Bu arada diyor ne babama ne kuzenime paradan bahsetmeyin. Ortada dönen paranın miktarından ya da paranın adından e, hiç bahsetmeyin diyor. İki tarafı da ayrı ayrı tembihliyor bu konuda. Fakat noterde şöyle bir şey var, bunu bilmediğiniz için. Noterde güvenli satış sistemi var. Belli bir miktar para yatırıyorsunuz bunun için. Hani öyle çok aa, şey bir para değil, yirmi beş lira, otuz lira gibi bir para düşünün. O parayı yatırıyorsunuz, havuzunda tutuyor. Daha sonra işlemler bittikten sonra e, bu insanlara e, bunu iade ediyor. E, lütfen bunları bilelim, lütfen bu insanların başına gel. Bakın daha az önce geldi e, şey... İçişleri Bakanlığı sürekli gönderiyor. Savcı, hakim, avukat, polis diye kendini tanıtan insanlara sakın e, paye vermeyin. Bunları araştırmadan herhangi bir kimlik bilginizi paylaşmayın. Değil mi?
Tabii.
Kesinlikle bir yirmi lira için biz bir arabadan olduk o zaman şu an.
Benim başıma gelmez dememek lazımmış.
Kesinlikle.
Aslında senin bunları daha iyi araştırmış olsaydı belki böyle bir şey başımıza gelmezdi.
Ya ben sizin bir araya gelmenize, sizin iyi niyetinize, sizin sizlerin iyi niyetine e, son derece eminim. Sizlerin bir araya gelmesi çok güzel oldu. Ben e, konuşabileceğinizi, anlaşabileceğinizi düşünüyorum.